Kopalı, nağlı, biri var imiş, biri yok imiş. Bir nene ile baba var imiş. Bir gün baba neneye bir. Benim için bir koval pişir. Nene de baba için bir koval pişirir. Kovalı soymak için pencerenin karşısına koyular. Hele bu vaxt koval özüne gelir. Pencereden aşağı inip kaçmak istiyor. Koval kaçanda nene arkadan kışkırıp kovala belə deyir. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Koval ise neneye belə cevap verir. Ne kadar ağlasan boş. Ne kadar yalvarsan boş Sana dönmeyeceğim Bir, kaçınala başlayır Kovala kaçır kaçır kaçır, Birden bir dovşana rast gelir Dovşan kovala gören kimi çok sevinir Ve kovala böyle deyir Bana sen lazımsın Kovala bir çık dovşan onu yemek istiyor Ve kaçır kaçır dovşana böyle deyir Beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın Yıldızlar tutamaz Koval az gedir, çok gedir, birden bir ayıya rast gelir. Ayı Koval'ı gören kimi çok sevinir, çünkü çok azmış idi. Ve Koval'a böyle deyir. Çok tatlısın çok, seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok, ben güzelden anlarım. Koval ise ayıya böyle cevap verir. Seninki hiç gözü doymaz, hiç utanmaz. Ve Koval kaçmağa başlayır. Bunu gördük ayı, Koval'ın arkasıyla böyle seslenir. Sensiz ben sen sen nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başına yalnız kalamam Senin kokunu özlerim Hep yollarını gözlerim Götür beni gittiğin yere aynı sözüne kulak atmayıp Kaçır Az gelir çok cidip, Birden bir türkçe Türkçe kovalı gören kimi kovala beledir. Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar nerelere bildin sen. Kovalı ise Türkçe beledavadır. Güle güle sana güle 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 oh oh. güle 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 oh güle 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 oh. güle güle güle. Türkçe kovalı tutmam için kovalı Allah görse kovala beledir. Hepin... Çiz, bu öfke ne diye Kogal da Türkçe'ye yakınlaşan kimi Türkçe kogalı tutur. Ve bu da kogal ağlayarak deyir. Ah nasıl inandım masum çocuk gibi Türkçe ise küle küle kogala belediyiz. Senin anan benim için doğurmuş Canım hamurunu benim için yoğurmuş Deyip Türkçe kogalı